Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber yeni bir video serisine başlıyorum. Bunları bilmeden LGS'ye başlama diyoruz ve ilk videomuzun konusu da tam sayılar oluyor. Bu serimizde neler olacak biraz onlardan bahsedeyim. Sizlere tam 5 video serisi hazırlamayı düşünüyorum bu çalışma süresince. Burada karşınızda LGS sürecinde en çok karşınıza çıkabilecek konuları önceden öğrendiğimiz tabii ki de konuların bir tekrarını yapmaya çalışacağız. Neler olacak? Tam sayılar olacak, rasyonel sayılar olacak, cebirsel ifadeler, denklemler, oran orantı, yüzdeler, veri analizi ve geometri kısımları olacak. Bunların hepsinin içinde olduğu böyle bir 5 videoluk seri oluşturmayı düşünüyorum. Sorular üstünden ilerleyeceğiz. Konuları biraz tekrar edeceğiz. Formülleri, kuralları hatırlamaya çalışacağız. Ve üzerimizdeki şöyle tozlanmış sayfaları temizlemeye çalışacağız. Bu süreçte sizlerle beraber yol aldığım için emin olun ben de çok mutluyum. Hazırsanız sorularımıza başlayalım. İlk sorumuz eksi 15 ile 18 arasındaki sayıların toplamını bulmakla başlıyor. Tam sayı neydi? Önce bir onu hatırlayalım. Tam sayı dediğimiz şey normalde bizim doğal sayılarımız vardı sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden ama bunlarla yetinemeyip ya bizim başka bir sayı grubu daha bulmamız gerekiyor diye düşünerek bulunan bir sayı grubu. Nerede karşımıza çıkıyor? Biz her şeyi matematikte yazılı olarak ifade edemiyoruz. Hani örnek veriyorum hava sıcaklığı bugün sıfırın altında 5 derece olacak dediğimizde biz bunu sözel olarak ifade etsek de yazamıyoruz matematikte. Matematik sembolle konuşmayı seven bir dil. O yüzden burada ya o sıfırın altında 5'i böyle değil de eksi 5 diyelim diyerekten kolayca kenara çekiliyoruz. İşte böyle tam sayılar ortaya çıkıyor. Veya benim 10 lira alacağımla 10 lira borcum var. Sözel olarak bunu ifade ediyoruz ama matematiksel olarak nasıl ifade edeceğiz? Artı 10, eksi 10. Bundan dolayı ortaya çıkan bir sayı grubu. Sayı doğrusunda yerleştiriyorduk biz. Oradan başlayalım ilk başta hatırlamaya. Bir sayı doğrusu çiziyorum. 0 ve bu sıfırın sağında artı 1, artı 2, artı 3. Sol tarafında eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bu sağ taraftakilere pozitif tam sayılar, sol taraftakilere ise negatif tam sayılar diyorduk. Bu şekilde iki gruba ayırıyorduk. Hocam 0 pozitif mi negatif mi? İkisi de değil. 0 bizim başlangıç noktamız. Bizim referans noktamız. Başlangıç noktamız, referans noktamız. Biz sıfırın konumuna göre pozitifleri ve negatifleri ayırıyoruz aslında. Durum bundan ibaret. Şimdi eksi 15 ile 18 arasındaki sayılar. Sayı doğrusuna baktığımızda eksi 15 bu tarafta bir yerde. 18'e baktığımızda o da burada bu tarafta bir yerde. Ve bunları toplayacağız. Toplarken de şimdi şöyle bir şey var. Artı 1 eksi 1. Hani hatırlarsınız artı pulu eksi pulu vardı. Karşılaştığında nötr oluyordu. 0. Aynı şekilde artı 2 eksi 2 0. Artı 3 eksi 3 0. Bu şekilde yaklaştığımızda neler var bizim bu verdiğimiz iki sayı arasında? Eksi 14 var, eksi 13 var, eksi 12 var. Böyle başlayıp devam eden Hatta şuraları da yazalım. Eksi 1, 0, 1 diye arada devam eden, sonra 14, 15, 16, 17 ile biten sayı grubundan bahsediyoruz. Burada bakın eksi 1 artı 1 birbirini götürüyor. Eksi 12 artı 12, eksi 13 artı 13, eksi 14 artı 14 birbirini götürüyor. Yani şu arada ne var ne yoksa kendisini götürecek. Geriye ne kalacak? 15, 16, 17. İşte bunların toplamı 15 artı 16 artı 17'den 48 olmuş olacak. Tamam mıyız? Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulalım. Bakıyoruz neler var? Tam sayılarda toplama yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Bir hatırlayalım. Burada bakıyorum pozitifle pozitif toplanmış, negatifle negatif toplanmış. Hemen formülümüzü hatırlıyoruz. Ne diyordu tam sayılarda toplama işlemi yapılırken? Aynı işaretli tam sayılar toplanırken sayılar toplanır, ortak işaret yazılır. Yani aynı işaretleri toplarken çok rahatız. Yani artı 14 artı 9'u toplarken hemen sayıları topluyoruz. 23 ortak işareti yazıyoruz. Bitti. Eksi 16 ile eksi 7'yi toplarken sayıları topluyoruz. Ortak işareti yazıyoruz. Bitti. Şimdi de bunları toplayacağız. Bunlar farklı işaretli. Ha, az önceki yaptığımız gibi birbirini götürüyor. Evet tamam ama formülümüzü de hatırlayalım. Kuralımızı da hatırlayalım. Farklı işaretli sayıları toplarken farklı işaretli tam sayılar toplanırken sayılardan büyük olandan küçük olan çıkarılır. Ama nasıl büyük? Yani sayı değeri büyük olan, mutlak değeri büyük olan, onu kastediyorum. Büyük olandan küçük olan çıkarılır. Büyüğün işareti yazılır. Büyüğünün işareti yazılır. Yazım için kusura bakmayın. Biraz hızlı yazmaya çalışıyorum burada. Ben hemen artı 23 eksi 23. Ne yaptık? Büyük olan küçük olan yok. Mutlak değerlerini aldık. Sayıları birbirinden çıkarttık. 23 eksi 23 eşittir 0. 0 kaldı. 0'ın bir işareti var mıydı? Yoktu. Onu da tekrardan not ediyorum. 0'ın işareti yoktur. Şimdi geldik 3. soruya. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulalım diyor. Bakın bu sefer çıkartma işlemiyle karşınızda. Ne yapacağız? Çıkartma işlemi yapmayacağız. Biz çıkartma işlemini her zaman toplamaya çeviriyoruz. Biz çıkartmayı toplamaya çevirip yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Şimdi artı 17'yi Toplamaya çevirdim aradaki işaret ama bedeli var. Arkasından gelenin işaretini değiştiriyorum. Tek şey bu. Bir şartla toplamaya dönüyor. Eksi 11 aynen yazıyorum. Çıkartmayı toplamaya çevirdim. Arkasından gelenin işaretini değiştirdim. Bitti. Sonra toplama işlemi artık. Ne yapıyorum? Bak, farklı işaretli sayıları topluyorum. Büyükten küçüğü çıkarttım. 9. Büyüğünün işaretini yazdım. Artı 9. Arada eksi var. Eksi 11 artı 4. Büyükten küçüğü çıkarttım. 7. Büyüğünün işaretini koydum. Eksi 7. Yine çıkartma işlemi. Hemen birinciyi yazıyorum. Bir değişiklik yok. Çıkartmayı toplamaya çevirdim. Bedel olarak arkasından gelenin işaretini değiştirdim. Burayı da topladığımızda sonucumuz artı 16 olmuş oldu. Dördüncü sorumuza geldiğimizde bölme var, çarpma var. Hemen bunları da bir hatırlayalım. Çok basit bir kural hatırlatması yapacağım. Bölmede ve çıkartmada zaten hani çarpma ve bölme yapıyoruz ama işaret önemli olan burada. Aynı işaretlileri çarparken sonucumuz pozitif olur her zaman. Herkes kendinden olanı sever. Kendinden olunca mutlu olur. Ama farklı işaretliyle karşılaşınca hoşnutsuz olur, mutsuz olur, negatif olur. Bu bölme işleminde de geçerli. Yani biz bir artıyla artılı bir sayıyı böldüğümüz zaman sonuç pozitif olurken biraz işte saçma gelen kısmı burası. Eksi ile eksiyi böldüğümüzde yine pozitif oluyor, mutlu oluyor. Ama artılı bir sayıyı eksili bir sayıya böldüğümüzde veya eksili bir sayıyı artılı bir sayıya böldüğümüzde bu durumdan memnun kalmıyorlar. Bu şekilde hemen formülümüzü, kuralımızı hatırladıktan sonra işlemlerimize dönelim. Eksi 20'yi artı 4'e bölüyoruz. İşaretimiz eksi 20'yi 4'e böldüm. 5. Cevap eksi 5. Eksi 2 ile eksi 9'u çarpıyorum. Artı 18. Ne oldu? Eksi 5 eksi artı 18. Arada çıkartma işlemi var. Biz çıkartma işlemi yapmıyorduk. Toplamaya çeviriyoruz. Eksi 5'i aynen yazdım. Artı arkasından gelenin işaretini değiştiriyorum. Buradan işlemimizin sonucu eksi 23 oluyor. Ne yapıyorduk? Aynı işaretli olunca sayıları toplayıp ortak işareti yazıyorduk. Beşinci sorumuzda ise tam sayıların artık kuvvetleriyle karşı karşıya geliyoruz. Hemen bunu da bir küçük hatırlatma yapalım. Nasıldı? Pozitiflerin kuvveti fark etmeksizin direkt hep pozitif oluyordu. Üs alıyorduk, yani kuvvet hesaplıyorduk. Ama negatiflerde kuvvetimiz tek olduğunda sonucumuz negatif oluyordu. Negatiflerde kuvvetimiz çift olduğunda sonucumuz pozitif oluyordu. Ama dikkat edin, parantezli yazdım. Eğer ki parantezli olmayan bir negatif tam sayının çift kuvvetini alırsam yine sonuç negatif oluyor. Parantez burada önemli. Parantezin varlığı her zaman bunu yapacağımız anlamına da gelmez. Parantezin her zaman kuvvetin altında olması gerekir. Buna dikkat edeceğiz. Sonra hatırlatmak için bir iki tane kuraldan bahsedeyim. Herhangi bir sayının birinci kuvveti her zaman sayının kendisine eşittir. Herhangi bir sayının, bu sıfır hariç herhangi bir sayı tabii ki de, Sıfırıncı kuvveti ise 1'e eşittir. Şimdi sorumuza gelelim. Eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti. Bakın parantez yok. Burada aslında bakacağımız yer şurası. 2 üssü 0. 2 üssü 0 yani bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? 1. Ama önünde işaret var. Eksi 1. Eksi. Sonra eksi 3'ün ikinci kuvveti. Parantez gördüğünüz gibi kuvvetin altında. O zaman bunun işareti artı olacaktır. 3'ün ikinci kuvveti 9. Birinci parantezimizin içi tamam. Geldik ikinci parantezimize. Bakın eksi 2'nin ikinci kuvveti ve parantez var orada görüyoruz ama bu parantez bizim için işlevsiz. Neden? Kuvveti de dışına almış. Yani kuvvetin altında değil, kuvveti içine almış. Bu doğru değil, ya doğru değil derken bu bizim için geçerli bir durum değil. Burası pozitif çıkmaz. Ne olur burası? Eksi 4 olur. 2'nin ikinci kuvveti 4, önünde eksisi var. Eksi, eksi 5'in birinci kuvveti. Herhangi bir sayının birinci kuvveti kendisine eşit oluyordu. Şimdi çıkartma işlemleri var parantez içlerinde. Biz yapamıyorduk. Bunu toplamaya çeviriyoruz. Eksi 1 artı bedel olarak arkasından gelenin işaretini değiştiriyoruz. Bölü eksi 4'ü aynen yazdım. Toplamaya çeviriyorum çıkartmayı ama bedel olarak arkasından gelenin işaretini değiştiriyorum. Bu şekilde. Sol taraftaki parantezimiz eksi 10 yaptı. Bölü. Sağ taraftaki parantezimiz zıt işaretleri topladığımız için büyük olandan küçük olanı çıkarttım. Büyük olanın işaretini yazdım. Artı 1. Bölme işlemi yaparken işaretim eksi oluyor. Çünkü farklı işaretlerle işleme giriyorum. 10'u 1'e böldüm. 10. Cevabımız eksi 10 olmuş oldu. Altıncı sorumuzda üslü ifadeler var ve bu üslü ifadelerin arasında verilen g sayısının yerine yazılabilecek tam sayıları bulacağız. Eksi 2'nin 3. kuvveti hemen eksi 8. Duyuyorum cevaplarınızı. G. Eksi 3'ün ikinci kuvveti 9. Bu aralıkta g yerine yazılabilecek olan tam sayıları bulacağız. Eksi 7, eksi 6, eksi 5 diye başlayıp devam eden, eksi 1, 0, 1 diye pozitif kısma geçen, 2, 3, 4 diye devam edip 8'de son bulan tam sayıları biz burada yazabiliyoruz. Peki burada kaç tane tam sayı var? Tek tek yazıp sayacak mıyız? Hayır, yani ya öyle yapmak zorunda değiliz. Kendimizce bir yol üretelim. Bakın. Eksi 7, eksi 1. Ya şuraya kadar zaten 7 tane sayı var. 1'den 8'e kadar 8 tane sayı var. Bir şu 0 var yani arada olan. Bunu da ekleyeceğiz. Bir tane de sayı burada var. Toplam 16 tane sayıyı biz buraya yazabiliyoruz. Bu şekilde kendimizce yol oluşturabiliriz. Veyahut da ne vardı? Hani iki sayı arasındaki tam sayıları bulmak için farklarını alıyorduk. Yani kaç tane aralık var onları buluyorduk. Sonra bir de artı 1 ekliyorduk. Örneğin 8 ile 1'in arasında 8 ile 1 de dahil olmak üzere kaç tane sayı olduğunu bulmak için 8'den 1'i çıkarttık 7. Bu 7 tane aralık olduğu anlamına geliyor. Burada da 1 ekliyoruz. 8 cevabına ulaşıyoruz yine. Böyle küçük çaplı örneklerle çalışıp kendinize bu durumu genelleyebilirsiniz her zaman. Bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. 6. sorumuzu da tamamladık. 7. sorumuza geçelim.
7. sorumuzda 3 tane küme veriliyor. A kümesi, B kümesi, C kümesi ve bir sayı doğrusu var. Bu sayı doğrusunda A kümesinden, B kümesinden, C kümesinden birer tane eleman alıp yerleştiriyoruz. Ama bir şartı var. Yani B kümesinden seçilen eleman A kümesinden seçilen elemanın solunda olacağı için A sağ tarafta, B sol tarafta olacak. Sonra C kümesinden seçilen elemanın da sağında kalıyormuş. Böyle. Sıralama bu şekilde olmuş oluyor. C büyüktür B, B büyüktür A. Öyle bir sayı seçeceğiz ki C en küçük olacak. Çünkü sayı doğrusunda sol taraf daha küçük, sağ taraf daha büyük. O zaman C'den neyi seçelim mesela? Eksi 2'yi seçelim. Eksi 2'yi seçtiğimiz zaman B yerine ne yazabiliriz? 8. Başka bir şey ihtimalimiz yok. Hemen altına yazayım. Bakın eksi 2'yi yazdım. Buraya 8 yazabiliriz. A'dan neyi getireceğiz? 8'den büyük ne var? Bir şey yok. O yüzden bunları biz kabul ettiremeyiz. Eksi 9'u deneyelim. Bakın C'den eksi 9'u aldık. B'den ne yazabiliriz? Eksi 7'yi ve 8'i yazabiliriz. 8 az önce denedik olmamıştı. O yüzden eksi 7'yi alalım buraya. Peki A'da eksi 7'den büyük bir şey var mı? Var. Evet 4 var. A'dan da 4'ü gelir yazarız buraya. Başka bir ihtimal var mı? Ne yazık ki yok. O zaman bunların toplamını istediği için toplayacağız. Topluyorum buraları. Eksi 9 ile eksi 7'nin toplamı eksi 16. Eksi 16 ile de 4'ü topladığımızda cevabımız eksi 12 olmuş oluyor. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz. Büyüğünün işaretini yazıyoruz. Tamamsak 8. soruya geçelim. Üzerinde birer tam sayı yazılı olan 6 adet kart gösteriliyor. Ekrem bu kartlardan 2 tanesini alıp üzerinde yazan tam sayıları çarpıyor. Efe ise Ekrem'in seçmediği kartlardan 2 tanesini seçip bunların üstünde yazanları topluyor. Yani toplam 4 tane kart seçiyoruz buradan birbirinden ayrı olacak şekilde. Ekrem ile Efe'nin buldukları sonuçların toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi en az dediği için aklımıza artık hep şunlar gelsin. Hani 0, 1, 2, 3 değil. Negatif sayılardan sayı kısmı olabildiğince büyük sayılar elde etmeye çalışacağız. Yani eksi 20, eksi 10'dan daha azdır. Öyle düşünün. Şimdi burada iki tane sayı seçeceğiz ve haliyle biz küçük bir sayı bulacağımız için negatif elde edeceğiz. Sayılara bakıyoruz. 5 tanesi negatif, bir tanesi pozitif. Çarpma işleminde aynı işaretleri çarptığımızda pozitif oluyordu zaten. O zaman biz ne yapacağız? Farklı işaretlerden seçeceğiz. Hemen Ekrem'in seçtiği sayılardan bir tanesinin 3 olduğunu söyleyebiliriz. Peki başka ne yapacağız? Eksi 6 var, eksi 5 var, eksi 4, eksi 2'den 2 tane var. Hangisini seçelim? Olabildiğince küçük olanı seçelim. O da ne olsun? Eksi 6 olsun. Yani Ekrem o zaman bize eksi 6 ile 3'ü seçsin ve bunları çarpsın. Eksi 18'e ulaşsın. Bunları Ekrem aldı. Şimdi geldik Efe'nin seçtiklerine. Efe seçtiklerinde ise ne yapacak? Toplayacak. Toplarken de bu sefer aynı işaretleri seçmemiz gerekiyor ki sadece zaten negatifler kaldı. O zaman Efe de eksi 5 ile eksi 4'ü seçsin.
Çünkü geriye bir tek onlar kaldı en küçük olarak. Eksi 5 ile eksi 4'ü topladığımızda sonucumuz eksi 9 oldu. Bunları toplayacaktık. Bunları topladığımızda da elde edeceğimiz en küçük değer eksi 27 oluyor. Daha küçük bir değer olmuyor. Yani nasıl bir şey olabilir? 3 ile eksi 5'i düşünün mesela. 3 ile eksi 5'i seçseydi Ekrem eksi 15. Ne oldu? Orada biz artırdık. Eksi 18 yerine eksi 15 bulduk. Efe neyi seçecekti? Eksi 6 ile eksi 5'i seçecek. Pardon, eksi 6 ile eksi 4'ü seçecekti. Eksi 10. Tamam, biz oradan 3 kaybettik. Diğer taraftan 1 kazandık. Ama bu işimize yaramıyor ne yazık ki. Şimdi 9. soruya geçelim. Aşağıda iki tablo verilmiştir. Birinci tablodan seçilen sayı taban, ikinci tablodan seçilen sayı kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler oluşturulacak. Kaç tanesinin değeri pozitiftir diye soruyor. Pozitif olması için tabanın pozitif olması gerekiyor birinci şartta. Yani taban pozitifse kuvvet 0 hariç herhangi bir sayı olursa olsun hep pozitif çıkacaktır. Sayı diyeyim. 0 hariç bu arada hep pozitif çıkacaktır. Buna uyan ne var? Birinci tablodan pozitif olarak karşımıza ne çıkıyor? Sadece artı 4 çıkıyor. Yani biz buraya artı 4'ü yazarsak kuvvet kısmına ne yazarsak yazalım. 0 hariç bütün sayılarda pozitif olacak. Yani 1'i, 2'yi, 3'ü ve 4'ü buraya yazabiliyoruz. Bu durumda 4 tane pozitif değer elde ediyoruz. Peki diğerlerini yazdığımızda ne olur? Yani negatif diğerleri. Negatif bir sayı yazdığımızda kuvvetin ne olması lazım? Çift sayı olması lazım. Peki hepsini tek tek değerlendirelim. Mesela eksi 3'ü yazdık. O zaman kuvvet kısmına neler yazabiliriz? 2'yi ve 4'ü yazabiliriz. Başka bir ihtimalde biz pozitif sayıya ulaşamayız. Başka eksi 2 tabanına gelsin. Bu sefer tabanda eksi 2 olsun. Yine aynı şekilde kuvvet kısmında 2 ve 4 yazabiliriz. Veya tabana eksi 1 gelsin. Kuvvet kısmında yine 2 ve 4'ten başka bir şey yazamayız. Bu şekilde toplam 6 tane sayı elde ederiz. Her birinden ikişer tane olmak üzere. Toplam kaç tane pozitif bir değer elde ettik biz? Toplam 10 tane pozitif değerimiz olmuş oluyor burada. 10. soruyla karşınızdayım. Burada iki tane kutu var. Kutuların içinde toplar, topların üzerine de birer tam sayı yazıyor. Buraya baktığımız zaman birinci kutudan bir top alınıp ikinci kutuya atılıyor ve burada toplamlar eşit oluyormuş. Peki biz kutuların içindeki topları bir toplayalım bakalım. Önce pozitifleri toplayarak gidiyorum. 8, 7, 15, 2 daha 17 artı 17. Negatifleri topluyorum. Eksi 5, eksi 6, eksi 9. Bunları bir araya getirdiğim zaman artı 8 yaptı. Birinci kutunun içindeki topların toplamı artı 8. İkinci kutuya baktığımızda 9, 10, 9, 10, 14.
Artı 14. Eksi 6 eksi 4 eksi 10. Bunların toplamı da artı 4 yapıyor. Şu an gördüğünüz gibi birinci kutu ikinci kutudan 4 fazla. Bu 4 fazlayı nasıl toparlarız? Bakın birisi burada, birisi burada. Bunların eşitlenmesi gerekiyor. Ve buradan buraya vereceğim. Yani bunu aşağı indiremem. Bunu direkt yukarıya çıkartamam. Buradan buraya verileceği için şöyle bir denge sağlanması gerekir. Tam benim göz hizama gelecek şekilde. O zaman aradaki fark 4 ise 1 verdi 1 yakınlaştı. 1 verdi 1 yakınlaşacak. Yani o zaman buradan buraya 2 inersek buradan buraya 2 çıkarız. Demek ki biz birinci kutudan ikinci kutuya ne yapmamız lazım? 2 numaralı topu vermemiz lazım. Birinci kutudan ikinci kutuya 2 numaralı top gidecektir. Anlaşıldı mı? Bu şekilde bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarını da izlemeyi ihmal etmeyin. Çok güzel içerikler hazırladığımı düşünüyorum. İnşallah sizlere faydalı olacaktır. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.